Herkese merhaba, buradan sesleniyorum. Çok sesimi çıkartamıyorum dediğim gibi sabah. Neyse. Geziniyordum fotoğraf alanında, tamam mı? Ondan sonra bir baktım Beşiktaş formam ilk aldığım güne denk gelmiş. Teyzeme gönderdiğimiz. Abi Beşiktaş'ı bulamadım ama <laughs> Türkiye formasını göstereceğim. İlk önce katlayalım. Normal bir forma yani, ne de. Bir şey demeyeceğim bu kısımda. Sadece göstermek istedim size. Bana bakmayın, tamam mı? <clears throat> Şunu güzelce katladım. Bir de şöyle düzeltelim. Bakın. Böyle. Yani bir Türkiye formasından ne bekleniyordu ki? Arkada Nike var. Türkiye formasından da bu bekleniyordu. Normal bir Türkiye forması ama kurtlu falan var bunların. Abi onlar aşırı pahalı oluyor. Çok pahalı oluyor. Çok çok, neyse. Hadi görüşürüz. Daming dong kanka.